Genel izleyici için uygundur.
On binlerce insan gibi Abdurrahman Delen de bundan 6 ay önce koronaya yakalandı. Kendisi halk ozanı sevgili izleyiciler. Bu süreçte yaşadıklarını, hissettiklerini bir şiir ve türküye dönüştürdü.
Ben hayat dolu bir adamım ama koronadan sonra bakış açım biraz daha değişti. Şöyle söyleyebilirim. Gittim ve geldim.
Halk ozanı Abdurrahman Delen koronavirüs tedavisi gördüğü süreçte yaşamın değerini daha iyi anladığını ifade ediyor.
Özellikle de hastanede yatan hastalarımız için çok zor bir süreç geçiyor. Bu süreçte sevdikleriniz gözünüzün önüne geliyor. Yaşanmışlık gözünüzün önüne geliyor. Sizi bağlıyor aslında.
Yaşadığı zor günleri anlatan Abdurrahman Delen, başkalarının da bu süreci yaşamaması için o günlerde bir de video çekmiş.
Ne olursunuz maskesiz dolaşmayın. İnsanlara sebep olmayın. İnsanlar çok sıkıntılar yaşıyorlar, zor dönem yaşıyorlar.
Yalnız başınıza mücadele ediyorsunuz koronayla. Sağınızda solunuzda doktorlar sizinle konuştuğunda siz onları duyuyorsunuz ama onlara cevap veremiyorsunuz. Çünkü nefes alamıyorsunuz.
Halk ozanı Abdurrahman Delen yaşadığı zorlu süreçteki duygularını dizelere döktü.
Bu türkümü doktorlarımıza, sağlık ekiplerimize, hemşirelerimize, emeği geçen kim varsa, kim yaşatıyorsa onlara gelsin. Ve özellikle de tüm insanlığa armağan ediyorum. Herkesin yaşama hakkı vardır.
Covid-19 yalnız bir hastalık. Evet, hem yalnızlık çok zordu diyor, hem ailemi ama en çok da sazımı özledim diyor. İşte bütün bu duygular ona bu dörtlükleri yazdırıyor.
Sesi soluğu kesersin, yeter artık git korona. Fırtına gibi esersin, yeter artık git korona.
Sesi soluğu kesersin, yeter artık git korona. Fırtına gibi esersin, yeter artık git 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 korona.
Evet, müzik ruhun gıdasıdır dedik ve bugün de programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz sevgili izleyiciler. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.